Bartın Umut Özel Eğitim Okulu, her bireyin özel olduğunu kabul eden, özel eğitimin sadece bilgi öğrenmekten ibaret olmadığı ilkesiyle çalışan, sevgi ve sabırla eğitimi birleştiren bir yuvadır. Biz her öğrencimizin bireysel potansiyelini ortaya çıkarmayı, yeteneklerini geliştirmeyi ve onları topluma kazandırmayı hedefliyoruz. Tarım sınıfından hayvan bakım alanına, yiyecek içecek atölyesinden spor etkinliklerine kadar birçok alanda öğrencilerimizin hem fiziksel hem de zihinsel gelişimlerini destekliyoruz.
Şimdi şundan vereceğiz. Tamam mı? Bekleyin.
Okulumuzda akademik eğitimden sosyal beceri kazandırmaya, mesleki eğitimden günlük yaşam becerilerine kadar geniş bir yelpazede çalışmalar yürütüyoruz.
Öğretmenlerimiz her bir öğrencimizin bireysel farklılıklarını dikkate alarak onlara büyük bir sabırla rehberlik ediyor ve onları geleceğe hazırlamak için büyük çaba sarf ediyor. Bu süreçte yalnızca çocuklarımızın değil, ailelerimizin de yanında olarak bir aile sıcaklığıyla durmaksızın çalışıyoruz.
Ellerini yıkaması gerektiğini anlamış.
Bizim için başarı, bir öğrencimizin gülümsemesinde, kazandığı bir beceride ya da özgüvenle attığı bir adımda saklıdır. Hayatı paylaşmak için her zaman umut var.